Ezanımızı bile Allah kelamını kaldırıp yerine Tanrı uludur diye zorunlu olarak getiren bir zihniyetin bu ülkede Sayın Erdoğan'a diktatör demesine şaşırıyorum.
Neden?
Ama Ümit Bey doğru buluyor.
Şaşırıyorum.
Neden?
Ezanın zamanında Türkçe okunmasını doğru buluyor değil mi?
Ben tabii ki doğru buluyorum. Bunu her
Öyle
Ya nasıl doğru
zaman da söylüyorum.
dedi az önce.
buluyorsunuz?
Ke sen, sen
Allah Allah'la Tanrı kelimesini nasıl yani?
Ferda Hanım.
Geleceğim.
Müslümanlıkta Tanrı diye bir şey yok.
Geleceğim.
Sırası.
Geleceğim.
Allah var.
Ama ama Türkçesi var onun.
Tamam. Bir saniye
Allah var, Allah.
Tanrı Türkçesidir.
Yani böyle bir şey yok ki.
toparlayalım, hemen geleceğim.
Tengri'den gelmiştir. Tanrı onun Türkçesidir. Burada, burada ha, ha, o, o, o sizin sizin Müslümanlığınızda öyle olabilir.
Bizde yoktur. Müslümanlıkta Allah'tır. Biz Allah'a inanıyoruz. Evet. Ta- Tanrı'ya inananlar inanabilir.
Olabilir. O
Biz Allah'a
Ümit Bey'e söz vereceğim.
zaman neden?
inanıyoruz.
Bir talep de yok.
Lütfen bakın.
Evet, şimdi. Bize bugün diktatörlükle alakalı ders verip insanlara seslenen ve bağıran kişi Özgür Özel.
Bu Franco özentisi diktatör bozuntusuna milletimiz ilk sandıkta geldiği sandığı gösterip geldiği gibi gönderecek.
Peki Özgür Özel hangi partili? Cumhuriyet Halk Partili. Peki Cumhuriyet Halk Partisi'nin geçmişine baktığımız zaman Türkiye'de özgürlüklerin en çok kısıtlandığı zaman Cumhuriyet Halk Partisi'nin tarihidir. Niye diyeceksiniz? Şimdi hacca gitmeyi yasaklayanlar Cumhuriyet Halk Partisi dönemidir. <laughs> Ezanları Türkçeyi kırk sekize kadar hacca gitmek yoktu Türkiye'de.
Ne zaman ne zaman yasaklandı?
Ezanın yasaklanması biliyorsunuz, bir, yani Türkçe'ye çevrilmesi biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Parti döneminde
Ezan yasaklanmadı. Yanlış biliyorsun. Ne kadar
Osman Bey,
yaşanmıştır.
doğruydu?
Osman Bey çok sert girdiniz
Bakın bir dakika.
Ne kadar doğruydu?
ya.
Hı.
Ee,
O bunu not alıyorum, sonra konuşalım.
Alın.
Ayasofya'nın müzeye çevrilmesi, efendime söyleyeyim ee, beş yüz on üç tane caminin satılması, bu camilerin tekrar e, bazılarının meyhane, bazılarının Cumhuriyet Halk Partisi il başkanlığına çevrilmesi.
Bana bana meyhaneye çevrilen camileri de söylerseniz çok sevineceğim.
Tabii ki hemen söylüyorum.
Çünkü Bursa'da bir tanesi genel eve çevrildi demişti.
He, hemen söylüyorum.
He.
Hemen söylüyorum. İstiklal Meyhanesi, İstiklal e, Meyhanesi isminde yıkılmıştır.
Ferda Bey sert girdi.
İstiklal Meyhanesi de çevrilmiştir.
Buyurun.
Yıkılmıştır.
Bakın bir şey söyleyeceğim. Türkiye'de beş yüz on, bakın bin dokuz yüz
Yıkılmıştır. Bakın. He.
Yıkıldıktan sonra İstiklal Meyhanesi.
anlatıyorum. Bir dakika.
Pardon, pardon.
bin dokuz yüz otuz beş yılına kadar camileri satmak noktasında sıkıntı çekince Cumhuriyet Halk Partisi dedi ki bu camileri ne yapalım?
Evet, buyurun.
Yıkalım. Yıktılar. Hurdasını birine sattılar. Caminin arsalarını birine sattılar. Şimdi ben size anlatacağım.
Yok böyle bakın.
Bir dakika.
Çok ya, ya, çok ön yargılı ve çok
Şimdi Türkiye'de bir
Bitirsin de ondan
yanlış.
dakika ama
sonra. Ümit Bey bitirsin ondan
Not
ben
sonra.
alın, cevap verin.
size lütfen notunuzu alın, cevabını verin.
Alıyorum.
Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Dersim noktasında Seyit Rıza'nın yargılanmasında hangi özgürlükler gitti?
Dersim katliamı felaket.
Bakın ben size bir şey söyleyeyim. Kanunlar çıkartıldı o dönem resmi gazetelerde. Kürt vatandaşlar Alevi vatandaşlar toplu olarak aynı köylerde dahi yaşayamıyorlardı. Sanat yapamıyorlardı. Şimdi bizim bu özgürlüklerimizi kısıtlayan zihniyet bugün gelmiş diktatör diyor. Kime? Nazım Hikmet'i süren zihniyet söylüyor bunu bize. Sebahattin Ali'yi cezaevine atan zihniyet bize bunu söylüyor.
Ne ceza, öldürüldü adam ya, öldürüldü.
Yani ben karşı taraftan, karşı siyasi görüşlerin insanların da hakkını savunmamız lazım. Şimdi bu özgürlükler gitti. Niye? İnsanlar eleştirdiler diye. Şimdi biz o dönemde yaşananları, yaşanan bir partinin şu anda mensubu çıkıyor bize diyor ki, ki Sayın Kemal Kılıçdaroğlu da biliyorsunuz ne dedi? Seyit Rıza'yı, Sebahattin Ali'yi biz öldürdük dedi. Bunu itiraf etmiş bir kişi.
Ya arkadaşım bakın
Şimdi bu kişiler bize kalkıyorlar Türkiye'de.
Ümit Bey lütfen.
o zaman konuşurken tek kelime istemem.
Bir dakika, ben de şimdi anlatıyorum.
Tamam.
Ben de bugün bize bakın bugün bize kalkıyorlar Türkiye'de diktatörlük dersi vermeye kalkıyorlar.
Biz, biz de seni kesmeyeceğiz.
Ya Allah aşkına bir ülkede bir ülkede diktatör olsa o ülkede o diktatöre diktatörsün diyemezsin.
Gerek yok ki, gayet iyi biliyorsunuz zaten.
Şimdi bakın ben size bir şey söyleyeceğim.
Hmm.
Bakın Hitler'in doğum gününü kutlamaya giden, Hitler'in doğum gününü kutlamaya giden bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Bize bunun özgürlüğünü bu insanlar mı anlatacaklar diktatörün kim olduğunu?
Hmm.
Kameraya, kameraya gösterin isterseniz
Tam
Diktatör
Osman Bey.
yetmiş beş seksen yıl öncesinden bahsediyorsun.
dediğiniz Hitler'dir, Hitler. Bakın.
Dünyanın o zamanki durum ve bu zamanki durumunda bu çok ayıp bir şeydir.
Evet. Bir dakika. Ama neden ayıp bir şey? Bir dakika.
Bakın burada bugün şu şu rahat yerinizde oturarak o zamanki durumları, Türkiye'nin nasıl iki mihver arasında kaldığını
Şu anda evet. Neden? Türkiye Cumhuriyeti'nin bir dakika.
Kameraya ben
bilmiyorsunuz.
E, bir
göstereyim istersen ver.
İkinizin, ikinizin sözleri üst üste gelmesin, anlaşılmıyor.
dakika. Ben şunu söyleyeyim. Ben şunu söyleyeyim Sayın Ümit Bey.
Tamam, ben ben konuşacağım sonra.
Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'na bir grup başkan vekili kalkacak, diktatörüm diyecek. Bize Cumhuriyet Halk Parti'nin tarihini gösterdiğimiz zaman siz bize kızacaksınız. Yok ama böyle bir şey yani.
Ya niye kızıyor? Ben sadece şunu söylüyorum.
Bu mantıklı değil.
Yaptığınız, yaptığınızın bugün ve yarın tartışmasıyla ilgili hiçbir anlam ve önemi yok.
Bir dakika.
Onu söylemeye çalışıyorum.
Neden anlamı yok? Özgürlüklerin, bakın diktatörlük demek insanların konuşma hakkının olmadığı, özgürlüklerinin elinden alındığı demek.
E doğru, aynen öyle yürüyor zaten işlerde.
Bu, bakın ben size bir şey söyleyeyim. Bu ülkedeki Kürtlerin bir arada yaşayamamasını sağlayan zihniyet Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetidir. Dersim'deki vatandaşlarımızın orada katledilmesindeki en büyük sebebiyetlerden biri Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetidir.
Çok büyük katliam.
Şimdi bu zihniyet bize gelip de dik...
Allah Allah. Yani oradaki oradaki e, Osmanlı döneminden beri adına Dersim, yani Gümüşkapı denilen yer yerde askere gitmeyen, vergi vermeyen, eşkıyalık yapan.
nedir? Yani Seyit Rıza gidip Rusya'ya karşı Türkiye'yi bakın ne peki Rusya bir şey, ben şunu söyleyeceğim.
Allah, e, o hı.
Seyit Rıza Allah aşkına yargılanırken <clears throat> buradan bakın Alevi vatandaşlarımın belki hakkını ben savunuyorum.
Evet.
Ama bunu açıkça savunurum.
Allah Allah.
Niye?
Tabii canım.
Seyit Rıza'yı yargıladılar. Seyit Rıza'yı yargılarken adamın avukatı yoktu.
Tabii tabii.
İddianamesini okumasına izin vermediler. İki tane araba ışığında, mum ışığında yargılandı. Seyit Rıza'nın idam kararı T B M M'ye gelmeden önce adam asıldı.
Tabii tabii.
Yapmayın Allah aşkına.
Uyduruk, tamamen uyduruk yahu.
Şimdi biz bu zihniyetteki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bugün Türkiye Cumhuriyeti'nde Sayın Erdoğan'a diktatör dediğini görüyoruz.
O da yazıktır, günahtır dedi, yapmayın dedi.
Allah Allah diyorum. Yani şimdi ben şunu düşünüyorum. Diyorum ki bir ülkede Arapça dua okuduğu için yargılanan insanlar oldu bu ülkede. Bakın bunların eğer isterseniz hemen belgelerini getiririm.
Somut örnek verin
Ama
Tek tek
Osman Bey.
Ümit Bey, Ümit Bey,
imzalı gösterebilirim. Şimdi bakın şunu size söyleyeceğim. Ben ülkede ezanımızı bile Allah kelamını kaldırıp yerine Tanrı uludur diye zorunlu olarak getiren bir zihniyetin bu ülkede Sayın Erdoğan'a diktatör demesine şaşırıyorum.
Neden?
ama Ümit Bey doğru buluyor.
Şaşırıyorum.
Neden?
Ezanın zamanında Türkçe okunmasını doğru buluyor değil mi?
Ben tabii ki doğru buluyorum.
Öyle
Bunu her zaman da
Ya nasıl doğru
dedi az önce.
söylüyorum.
buluyorsunuz?
Ke- sen, sen
Allah Allah'la Tanrı kelimesini nasıl yani?
Ferda Hanım. Bana bir
Geleceğim,
Müslümanlıkta Tanrı diye bir şey yok.
dakika.
geleceğim, geleceğim.
Sıra sıra.
Allah var.
Ama, ama bunu konuyla ilgili
Saniye,
Türkçesi var onun.
Allah var,
bir saniye.
Tanrı Türkçesidir.
Allah. Yani böyle bir şey yok ki.
Toparlanıp hemen geleceğim.
Tengri'den gelmiştir. Tanrı onun Türkçesidir. Burada, burada ha, ha, o, o, o sizin sizin Müslümanlığınızda
Bizde yoktur. Müslümanlıkta Allah'tır. Biz Allah'a inanıyoruz. Evet.
bir dakika alayım.
Tan Tanrı'ya inananlar
öyle olabilir.
Ümit
Olabilir.
inanabilir.
Osman Bey.
Biz
Bey'e
O zaman neden?
Allah'a inanıyoruz.
söz vereceğim.
Diye bir talep de yok.
Lütfen
Evet şimdi.
Os
bakın, bakın.
Ama
Osman Bey.
Şu, şuna girmeyelim ne
<laughs>
Bir dakika ben bir şey söylemem lazım.
olur. Mehmet Bey bir saniye.
Hayır bir dakika ama ya.
Ama
Sesler üst üste geldiği zaman izleyiciye anlattığınız ulaşmıyor.
Zileli cevap versin.
Osman Bey bir cümlede
Osman
Bir, cüm
toparlayın.
Bey, Osman Bey
Ümit
bir cümlede
tamamlasın.
Bey'e geleceğim ama Rasim'e gitmeden size söz hakkı vereceğim.
toparlıyorum. Cumhur şöyle toparlıyorum.
Tamam.
Cumhuriyet Halk Partisi yedinci kurultay tutanağıyla tamamlıyorum. Bakın bu ülkede insanlar imam bulamadılar. Kendi kurultaylarında diyor ki C H P'liler, altı köyde bir tane imamımız kaldı.
Ölülerini yıkayamadan.
Ölü nöbetleri tutuyoruz.
Evet.
Ölülerimizi köpek leşi gibi gömmek istemiyoruz. Bu ülkedeki bütün imamların önü kesiliyor. Süleymaniye Camii'ye imam bulamadığı için bir bekçiyi atamak zorunda kalıyor. O günün müftüsü Fehmi Ülgener. Şimdi bu zihniyet bize gelip de bugün Allah aşkına diktatörlükten bahsetmesin. Diktatörlüğü en kral şekilde yapan Cumhuriyet Halk Partisi zihniyetidir. Lütfen.
Tamam mıdır?
Evet buyurun.
Bitti.
Buyurun.
Ümit Bey de söz.
Evet, Ümit Zileli'yi dinleyelim.
Buyurun.
Şimdi bir kere her şeyden önce şunu söyleyeyim.
ben önceden bir dakika konuşsam sonra Ümit'e geçsem.
Ama o haksızlık olur.
Peki tamam.
Ama o önemli öyle.
Konuklarımıza haksızlık olur.
Buyurun söylesin,
Hayır bir dakika ben.
Tamam şöyle yapacağım.
söylesin cümlesini sonra ben konuşacağım.
Bu konuyu birer tur daha devam ettireceğim.
Tamam. Ben bir dakika söyleyeyim. Tamam.
Peki tamam Mehmet Bey.
Şimdi bakın arkadaşlar. C H P'yi din düşmanı, din karşıtı gibi gösterme stratejisi A K P'nin iktidara geldiği günden bu yana yoksullaştır,
Daha da önceden.
Ama din değil bak, diktatörlük diyor.
köleleş. Bir dakika.
Seyit Rıza mesela Alevi.
C
Yani İslam değil.
Seyit Rıza konusu değil.
Cumhuriyet Halk Partisi'nde
İslam, İslam, İslam
İslam değil.
Cami, bakın.
çok din karşıtı
pardon İslam da.
İslam değil.
da vardır. Çok, çok din karşıtı da vardır.
Hayır hayır İslamcı değil. İslamcı değil. Ya
Ya yazıklar olsun ya.
Ben bir dakikamı kullan.
ya öyle şey der miyim ya? Yani şunu diyorum.
Rasim.
Sol kesime yapılan zulme de söyledi.
Neyi tartışıyoruz?
Yanlış anlamayın tabii ki İslam abi.
Sol kesime falan zulüm yapılmadı.
Rasim tamam.
Sola zulüm yapamadı, solcular mahvedildi ya C H
Bir dakika. Arka...
Sünni değil demek isteyecektin.
P.
Arkadaşlar.
Hayır hayır öyle değil abi. Seyit Rıza'ya bak, ben burada Osman Bey Hoca takdir ediyorum.
İslam değil.
Genelde sağ kesimden gelenler Alevilere yapılan zulümlere pek konuşmazlar.
Niye konuşmayalım ya?
O bravo, onu tebrik ediyorum.
Bu ülkede Alevi vatandaşlarımıza en büyük zulmü C H P yapmıştır ya.
O bağlamda söyledi. Yani Alevilere,
Alevi, Alevi
Hayır C H P.
Dersim'e yapılan zulmü gündeme getirdi.
yurttaşlarımıza en büyük
Tebrik
on
zulmü, bak en
ediyorum.
üç bin tane Dersimli ölmüştür.
büyük zulmü
on üç bin tane Dersimli'nin elinde silah mı vardı ya?
Ya arkadaşlar Maraş'ta.
Küçük kız çocuklarını öldürdüler. Allah
Abi çok.
Bir dakika.
aşkına bunlar var.
Maraş'ta C H P mi vardı
Bütün bütün şehir
ben
iktidarda?
bombalandı ya.
Bir dakika.
Bir şey söyleyeceğim. Her yayın öncesi diyorsunuz ki
Ben
Sivas'ta
seslerimiz üst üste
Sivas'ta
Peki.
gelmesin.
tam bir dakikamı
Siz yapıyorsunuz.
Allah
kullanabilir miyim?
Ama yetmiş sekiz yetmiş dokuz.
aşkına Sa- Sayın Faraç, size bir resim gösteriyorum. Bunlar Dersimli çıplak kadınlar.
Nedir o?
Bu Dersimli çıplak kadınları toplama kamplarında toplayıp gösteren zihniyet Cumhuriyet Halk Partililerdir.
Arkadaşlar çok yakından göstermeyelim.
Ben Alevi kardeşlerimin hakkını savunurum.
Ama tam çıplak değil herhalde.
İşte buyurun çırılçıplaklar.
Bakayım.
Ya işinize
Aa.
Ferda Hanım, bir
Buyurun.
işinize gel işinize
dakika.
Buyurun.
geldiğinde işinize
Çok çok kötü, evet.
Dersimli kadınları çırılçıplak soyan C H P'dir.
geldiğinde işinize geldiğinde
İşte buyurun.
Çok kötü bir fotoğraf hakikaten.
Alevi kardeşleriniz, işinize gelmediğinde başka
Ya
Niye?
durumlar.
arkadaşlar.
O o o, o fotoğrafı o fotoğrafı lütfen ispat edin ne olduğunu.
Baş tacıdır Aleviler. Buyurun. Evet. Dersimli kadınları topladıkları çırılçıplak, ki buradaki hanımefendileri göstermek istemiyorum.
Katliam sırasında.
Biraz daha uzaktan gösteriyorum.
Tabii tabii göster. Uzaktan uzaktan.
Belki birilerinin anası ablasıdır.
Osman Bey bir
Hayır, ben çok ben çok
Ben o
İnanın
araya girebilir
gördüm.
buyurun.
miyim?
bir dakikayı kullanamadım.
Buyurun.
Bir, bir saniye.
Buyurun.
Osman Bey araya giriyorum. Fotoğrafı daha önce yaptığımız bir programda da e, arşivlerden elimizde
Yok, Dersim tarihinde var.
Kullanabilirsiniz.
kullanıldı ve doğru bir fotoğraf.
Arş, arşivlerde arşivlerden
Mehmet Bey şu bir dakikayı tamamlayın,
Kullanamadım.
ama ya lütfen ama ya.
Ümit Bey'e sözü vereceğim ama çok kısa.
Evet evet evet. evet.
Evet.
Ben kullanamadım.
Çok kısa lütfen.
Arkadaşlar, Osman Bey'in C H P cami kapattı, meyhane yaptı, yıktı şeklindeki bence o e, hiç de zerre kadar gerçekçi olmayan iddialarına karşı günümüzde yaşanan bir şeyi söyleyeyim. Camiyi kim yıktı, kim sattı bütün Türkiye duysun. Bakın, Hollandalı bir şirket gitti iki bin on üç yılında Malatya'da A V M yapmak istedi. Meydanda cami vardı. Cami yıktı, elli iki milyon lirayı da A K P iktidarı sattı.
Yanlış öyle, o da yanlış abi.
Ya Allah seversen
Üsküdar Esen, bir dakika, Üsküdar Esentepe Camii, Bulgurlu Amine Hatun Camii, Bulgurlu Avarlızade Camii, Bağlarbaşı Huzur Camii.
E, Zileli konuşsun sonra ben konuşacağım. Ama sen de fazla uzatma, sonra söze gelince sen çok fazla söz aldın abi, daha biz ikimiz konuşmadık.
Hayır. otuz tane. Ben niye anlattığımda
Tamam,
Mehmet
sen durmuyorsun?
tamamlıyor.
Bey, C H P il başkanının il başkanlığı yapılan caminin resmini gösteriyorum.
Tamamlıyor. Mehmet Bey son cümle.
Buyurun.
otuz beş tane cami A K P iktidarı döneminde A K P'li
Buyurun.
neyi konuşuyorsunuz ya?
belediyeler tarafından yıkıldı.
Bugün bugünleri
Ümit, Ümit Bey'i dinleyelim.
Tamamdır.
konuşmayalım diye
Evet.
Sıra sıra Ümit
Hayır.
bize yetmiş beş yıl önceyi
Bey'de. Osman Bey.
Sayın Erdoğan gibi özgürlükçü bir
konuşturacaksın. Ben konuşacağım şimdi.
Osman Bey.
adama diktatör diyorlarsa biz de C H P'yi böyle gösteririz.
Osman Bey tamam.
Sayın Zileli lütfen rica
Gösterin, gösterin,
otuz beş cami.
ediyorum.
gösterin Sayın Gökçek.
Buyurun.
Ümit Bey, Ümit